Sofra düzeni al bakalım.
Şerif abime bak. Daldırma ne abi? Aynı zamanda dernek başkanı, şu andaki muhtar. Onu tanırsın sen.
Abi bir gelenek, örf adet, kaz tiridi, birlik beraberlik.
Evet. Evet. Kesinlikle kardeşlik. Yani bu yemeği bizlere böyle lütfeden arkadaşımız Uğur Cüri'ye çok teşekkür ediyorum. Kavak Hacılı Köyü'nden böyle bir birlik beraberliğin yeniden ateşlenmesine inanın ki çok hoşuma gitti, çok sevindim. Başarılar diliyorum arkadaşlarıma.
Bu organizasyonu e, bizlere tertip eden Sayın Muhtarımıza, Sayın Muhtarımız Uğur Cüre'ye, ekibine, yönetimine öncelikle teşekkür ediyorum. Kavak'ın markası bu tridi tatmaktan onur ve şeref duyuyoruz. Birlik ve beraberliğimizin sembolü, Türk gelenek, gelenek ve göreneklerinin yaşatılması ve Oğuz'un Çepni boyunun mensupları olarak sizleri, emek verenleri canı gönülden tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Birlik beraberliğimiz sonsuza kadar devam edecektir.
Abi gelsene gel. Olsun, bereketli olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun abi.
Yılların geleneği, örfümüz, adetimiz, bizi bir araya getiren değerlerden tirit. Tirit bahane, hemşericilik, sohbet, birlik, beraberlik şahane. Bugün dostlarınızla buradasınız.
Evet abi.
Neler söylersiniz?
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim beni kırmayıp geldikleri için. İnşallah seneye beraberliğimizin devamını birlik, evet birlik beraberliğimiz her sene olduğu gibi devam edecektir.
Bu organizasyon böyle devam edecek. O zaman kolaylıklarımız olsun.
E, sağ ol, Allah razı olsun. Herkese teşekkürler.
Afiyet olsun herkese.
Sağ olun abi.
Pilavı nerede yedik ya?
Abi tatlı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahu azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati Resulullah. Kazanması için bu daveti tertip eden kardeşimizin, bu misafirlerimizin tüm ölmüşlerin ruhları için, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın, Doğu Türkistan'ın işgal altından kurtulması için.